Çocuklarda kabızlığı önlemek için e, nasıl bir beslenme şekli öneriyoruz? Bir kere öncelikle işte fast food tarzı e, dışarıdan beslenmeye engel olunması gereklidir. E, evde yapılan e, ev yemekleri, yani tencere yemekleri dediğimiz yemeklere alıştırmak çocukları ve o tarz bir beslenmeyi e, şeklini benimsetmek e, kabızlığa karşı çok e, iyi bir önlem olacaktır. E, beslenme şekli olarak işte e, liften zengin, e, işte posa bırakan bağırsakta her türlü işte meyve, sebze, e, kuru baklagiller e, ve e, işte e, lifli besinler, bunlardan zengin ve dengeli beslenmeyi öneriyoruz. Yani gün içinde bu saydığımız besin gruplarından hepsinden de tek tek faydalanması e, gerekir. Çocuğun tek yönlü beslememek, beslenmemesi e, gereklidir kabız olmaması için. İşte e, bu beslenme şeklinde e, mesela işte meyvelerden e, diyelim e, işte muz yerine daha ziyade elmayı, armutu, üzümü, e, işte ne bileyim çileği e, öneriyoruz. İşte sebzelerden e, her türlü işte e, e, marul, e, domates, salatalık, işte karnabahar, e, Brüksel lahanası, enginar, kereviz, e, pırasa e, gibi her türlü e, mevsim sebzelerini de öneriyoruz besin grupları olarak. Baklagillerden işte e, yine e, mercimeği öneriyoruz. Özellikle mercimek e, kabızlık için e, mercimek veya işte diğer baklagilleri öneriyoruz. E, meyve suları olarak işte e, portakal suyunu, elma suyunu, üzüm suyunu öneriyoruz. Kuru e, meyvelerden de işte incir, kuru incir, kuru kayısı gibi e, besin maddeleri e, e, kabızlığa iyi gelen besinlerdir. Tabii çocuğun e, bol su tüketmesini istiyoruz kabızlığa karşı engel olmak için. E, sıvı ve e, su tüketmek önemli. E, bir de dediğim gibi işte dengeli beslenmek. Kabız olan çocukların diyetinden e, beyaz unlu e, besin maddelerini, işte pilavı, e, patatesi, e, muzu çıkartmaya çalışıyoruz. E, süt ve süt ürünlerinden olan besin maddelerini de mümkün olunca azaltmak istiyoruz. E, soya önemli, e, işte e, yulaf unu önemli. Mesela yulaf unu kabızlığa çok iyi gelen e, bir besin maddesi. E, yulaf unuyla muhallebi öneriyoruz. İşte küçük yaş grubu çocuklara, e, bebeklere yulaf unu muhallebisi veya bir takım işte yulaflı e, formül e, kaşık mamaları var. Onları öneriyoruz.